Efendim?
Neredesin sen?
Kuzey'i uğurladım. Cemre'yi evine teslim ettim. Bak senin için koşturuyorum yani.
Üf, onlar umurumda değil şimdi Kuzey'miş Cemre'ymiş. Ferhat'ın kızını soruyorum. O ne oldu?
Haber bekliyorum.
Haber bekliyormuş. Haber beklemek de olmaz. Ya aramazsa bizim bir şey yapmamız lazım.
Sakin ol. Bugün büyük bir ihtimalle buluşacaksınız. Şu an bir toplantıya girmek üzereyim, konuşuruz.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen be?
Merhaba, ben Burak Çatalcalı. Zaten sen beni tanıyorsun değil mi?
Evet.
Artık ben de senin kim olduğunu biliyorum. Kazadan önce hep bir motosikletlinin beni takip ettiğinden şüpheleniyordum. Ama artık eminim. O sendin.
Öyle bir olaydan sonra paranoya yaşaman çok normal ama ben değildim.
Barış, Güney, sen. Üçünüzün arasında bir şey var.
Ne gibi?
Bana numara yapma Deniz Nord. Üçünüz bir iş çeviriyorsunuz.
Neden bahsettiğini gerçekten anlamıyorum.
Tekrardan ortalarda dolaşmaya başladığına göre babanın cinayetiyle ilgili bir durum değil mi?
Beni hiç ilgilendirmiyor.
Aynı fikirde değiliz. Eğer seni hiç ilgilendirmeseydi duruşmaya gelip duruşmayı izlemezdin. O gün adliye çıkışında seni gördüm. Ve takip ettim. O günden beri de takip ediyorum. Her an.
Vaktim bol herhalde.
Bak, üçünüzün ne çevirdiğini nasıl olsa öğreneceğim. Ama önce sen anlatmak istersen dinlerim.
Benim anlatacak bir şeyim yok.
Peki, o zaman ben de Kuzey'e sorarım. Hı? Önce Barış'ı görmeye hastaneye geldin. O seni görünce dağıldı. Sonra Güney'le bir yerde buluşup konuştunuz. Kuzey'in bunlardan haberi vardır. Kesin bana anlatır zaten.
Kime ne istiyorsan sor ama beni rahat bırak. Tamam?
Gazetecilerin sorularını yanıtsız bırakan Barış Hakmen dinlenmek üzere evine gitti. Eşi tarafından yaralandığı iddia edilen Barış Hakmen günler sonra sağlığına kavuştu. Tutuksuz yargılanmak üzere serbest kalan Cemre Hakmen ise
Ne kapatıyorsun, açsana.
Yok canım, bizim izlediğimiz falan yok. Öyle haberlere bakıyorduk, birden çıkıverdi karşımıza.
Ne diyor?
Hiçbir şey söylememiş, konuşmamış gazetecilerle.
İşte bir basın açıklaması yapmışlar. Senin tutuksuz yargılanma sürecinde boşanma da gerçekleşecekmiş bilmem ne falan. İşte bildiğimiz şeyler yani.
Sen ne yaptın, uyuyabildin mi bari?
Ay yavrum benim. Ama eli yüzü düzelmiş değil mi? Sanki daha iyi gibi. Ay, ay benim kızım yanıma gelmiş. Ya canımın içi. Yavrum benim, Allah'ıma bin şükür ya Rabbim. Kızım yanımda artık. Oh, bir tanem benim. Şimdi sana hemen bir çay yapacağım. Kek var, börek var. Oh ne güzel ikindi kahvaltısı. Ha?
Böyle susturmak için beni sürekli ağzıma bir şey mi tıkayacaksınız bebek gibi?
Öyle deme Cemre, kuş kadar kalmışsın oralarda.
Ay anne abartma.
Ay evet Cemre öyle.
Şeref nerede?
Emniyete gitti. Akşam gelecek.
Adana'ya gittiği kesin öyle mi?
Evet amirim. Havayolu şirketinin yolcu listesine de baktık. Simay Caner check-in yaptırmış, uçağa binmiş.
Adana'dan sonra da izini kaybettik.
Mobese kameraları incelendi. Maalesef kayıtlarda rastlanmadı.
Oradan Mersin'e gitmiş olabilir. Anne babasının mezarını ziyaret etmek için. Ama orada da duramaz ki. Akrabaları barındırmaz onu. Tamam. Bölgeyi incelemeye devam etsin ekipler. Özellikle otel kayıtlarına, giriş çıkışlara çok dikkat etsinler, tamam mı?
Baş üstüne.
Ya temizlik, ev işi falan olmaz ama bebek bakabilirim. Hatta daha büyük çocuk da olabilir okul çağında falan.
E tecrübem yok diyorsunuz.
Yok ama kendime güveniyorum. Kardeşlerimi ben büyüttüm sayılır.
İnsanlar bunu referans olarak kabul etmezler ama.
Bakın benim gerçekten çalışmam lazım. Ya gerekirse gece ayrı gündüz ayrı işte çalışırım. Yatılı olursa hasta bile bakarım.
Sağlık konusunda eğitiminiz de yok.
Lütfen bana yardımcı olmaya çalışın. Ya bakın garsonluk olur, garsonluk tecrübem var.
O zaman bu formu doldurun. Yazılı evraklarınızı da tamamlayıp getirin. Kaydınızı yapalım. İkametgah, savcılıktan iyi hal kağıdı. Bunlar bir günde olacak şeyler.
Yalnız şey ben ikametgah getiremem. Adresim yok da. Şey ben İzmir'e yeni geldim de ev tutmadım henüz.
Hmm. Nereden geldim demiştiniz?
İstanbul.
Tamam, formunuza sonra ekleriz ikametgahınızı. Siz şimdi bunları halledip getirin öncelikle.
Şey...
Onları da getiremem demeyeceksiniz herhalde.
Şey... Yani ben resmi evrak alamam. Ben buraya zorunluluktan geldim. Ailemden kaçtım. Beni istemediğim biriyle evlendirmek istediler. Yani bir sürü tatsız olay yaşandı. Büyüdü büyüdü kan davası gibi bir şey oldu. Yani resmi evrak almam mümkün değil. Yerimi öğrenirler.
Olmaz ama böyle. İnsanlar çalışmak istedikleri kişinin kim olduğunu bilmek isterler. Hiçbir ajans da sizi bu şekilde kabul etmez.
Bakın benim çalışmam lazım. Lütfen bana yardımcı olun.
Bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok bu durumda. Gazete ilanlarını takip edin. Birebir kendiniz görüşün. Kusura bakmayın.
Peki, teşekkürler.
Fazla vaktimiz yok. Banu banka hesaplarını kontrol etmeden arazileri elden çıkarmalıyız.
Değerleri böyle artmaya devam ettikçe ne kadar geç satarsak o kadar iyi.
Evet ama artık daha fazla risk alamam. Parayı zamanında yerine koymam gerekiyor.
Hep iş mi konuşacağız? Sevişirken bile aklın arazilerdeydi.
Sen haklıydın. Projemizin başarıya ulaşması için ayaklarımın yere sağlam basması gerekiyor. O yüzden kaybedecek vakit yok. Vakit yok.
Tezgahlar o diğer kafelerdeki gibi aynı böyle tek sıra halinde camın önüne dizilecek değil mi? Çünkü bu franchise şey franchise o şeysi adını sen getir. Neydi onun ismi? Ha işte o plana bağlı kalmamız gerekiyor. Anlatabildim mi?
Tabii tabii abi. Zaten mimarlar önceden geldi baktı yerlere.
Ha.
Ona göre.
İyi güzel. Peki bu hamur dolapları da bu şeye koyacaksınız değil mi? Hemen bu tarafa koyacaksınız. Yani tezgahın yan tarafında olsun ki manevra kabiliyeti falan olsun.
Tamam.
O da şey olsun, aklınızda bulunsun.
Tamam.
Ah getir oğlum. İstanbul'dan büyük patron geldi.
Afiyet olsun. Ya estağfurullah canım, olur mu öyle şey ya?
Doğru düzgün bir çay bile ikram edemedik size ya.
Yok ya, lafım olur. Şey değil, zaten işinize gücünüze bakın. Burada tonla işiniz var yapılması gereken. Ben şey yapacağım, bugün zaten gidiyorum. Buradan Eskişehir'e gideceğim kısmetse.
Maşallah maşallah.
Evet.
İşler iyi olsun da.
E tabii canım.